Hava bulutlanmaya başladı. Hafiften de yağmur atıyor. Evet arkadaşlar, yemek yendi. Çok sağanak bir şekilde yağmur başladı. Şu an gölün ortasındayız.
Kürekleri göster yeter herhalde.
Kürekler, işte botu şöyle sardık, sarmaladık.
Suyu.
Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Aslında yeni bir video değil. Yani bayağı önce bir çekmiş olduğum bir video. Çok çok eski kanalımda yayınladığım bir videoydu. Tamamen o zaman amatörce yapılan bir videoydu. Ama değerlendirmek istedim. Bunun gibi birçok videolarım var. Nostalji serisi adı altında bu videoları da ara ara yayınlayacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar Münih'te çok güzel bir gölde kano ile birlikte kamp yapalım dedik. Kano üzerinde. Hiç aşağı inmeden bir fırtınaya yakalandık, bir yağmura yakalandık. Göl üzerinde sanki Atlas Okyanusu'nda gibiydik. Yani gerçekten çok kötüydü. Ama çok da tehlikeliydi tabii. Bunu kimsenin yapmasını tavsiye etmem ki yapmayın da zaten. Biz niye böyle bir delilik yaptık onu da bilmiyorum. Umarım keyifle seyredersiniz. Videomuza geçmeden önce diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edersiniz arkadaşlar. Sevinirim. Gerçekten sözün bittiği yer diyelim, videomuza başlayalım demeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi video zamanı. Selam arkadaşlar, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu göl üzerinde kanodan inmeden kano üzerinde yirmi dört saat geçirmek. Kano üzerinde yiyeceğiz, içeceğiz, yatacağız, kalkacağız, yuvarlanacağız. Ha yağış, zaten hava yağmurlu. Çok sağanak yağış olursa bugün şey yaptım, kanoya tente yaptım böyle çadır şeklinde. Bir tek onu kurmak için duracağız. Bu arada arkadaşımla beraberiz, Muhammed.
Merhaba.
<laughs> Muhammed'le beraber çıktık. Hava biraz nane, biraz değil bayağı nane. Bayağı bir yağmur yağdı.
Akşama da yağacak zaten.
Akşama da saat sekizden sonra yağacakmış. Şu an saat altıya çeyrek var. Bakalım. Evet arkadaşlar, jiple gelecektim, gelemedim. Arıza yaptı. Onun için minibüsle geldim. İş arabamla. Ama bunu da karavana çevireceğim Türkiye. İnşallah bu sefer. Arkadaşlar şu gör-, görmüş olduğunuz bölüm kanoyla gezmek için hazırlanan bir bölüm. Bu araba çok güzel ya, çok pratik. Görüyorsunuz değil mi? Biralarımız. Bu arada arkadaşlar iki bitin kanosu bu. Çok başarılı. Türkiye'de kullandım. Almanya'nın birçok göllerinde kullandım. Adriyatik Denizi'nde kullandım. Yani profesyonel, çok çok profesyonel değil ama gerçekten çok iş gören bir kano. Evet arkadaşlar, arabayı bıraktık. Sonra bir daha gideceğim, geleceğim.
Vallahi manzara güzel.
Çok iyi ya. Abi kanoyu kuracağız. Ayaklarımızı suya sokmadan direkt kanonun içine bineceğiz. Harika, harika, harika. Arkadaşlar bu da ikinci bot. Buna da diğer eşyaları koyacağız ki kanoyla yolculuk yaparken sürüşümüz konforlu olsun diye. Yani bunu bir nevi römork gibi kullanacağız yani. Bu da iki metrelik bir yetişkin bir çocuk için olan bir bot.
Evet arkadaşlar, römorkümüz de hazır. Görüyorsunuz biraz şey oldu ama <laughs> olsun. Sonuçta iş görecek.
Türk usulü.
Kanomuzun arkasına bağlayacağız. Konumuzu da burada görüyorsunuz.
Böyle açılacağız artık.
Şimdi aynen öyle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Starnberg bizi bekliyor.
Rüzgarın getirdiği yere.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Vallahi harika oldu.
Güzel diyorsun.
<laughs> Ayakkabılarımızı da çıkaralım.
De.
Usta oradan biralarımı ver. Önce biraları.
Evet.
Evet arkadaşlar, yirmi dört saat kano üzerinde vakit geçireceğiz. Bu maceramıza katılmak istiyorsanız videomuzu da takipte kalın.
Aynen öyle. Oğlum videonun sonunda göreceğiz istiyorlar mı istemiyorlar mı. Artık boğulursak sanmıyorum gelecekler.
Evet, şu an Starnberg'deyiz. Starnberg Gölü'nde. Muazzez Ersoy bize eşlik ediyor. Şöyle bir göstereyim size. Gerçekten keyifli. Arkada anhengerimiz geliyor. Bunun içinde önemli eşyalarımız var. Burada da Muhammed. <laughs> Kanalımız böyle.
Allah nefis. Bu arada kıyıya doğru gidiyoruz.
Kaptan Rom içiyorum. Sağlığınıza <laughs> görüşmek üzere diyorum.
Biraz kürek salla.
Vallahi Almanya'da böyle. Çok keyifli ya. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı bir saattir bir yolculuk yapıyoruz Muhammed'le beraber. Fakat hava kararma, yani bulutlanmaya başladı. Hafiften de yağmur atıyor. Kanoyu şey yapmamız gerekiyor. Yapmam gerekiyor, yani yapmamız gerekiyor daha doğrusu. Bugün yapmış olduğum brandayla örtüp hani korunaklı hale getirip ondan sonra da yağmurluklarımızı giyip yola devam edeceğiz. Ama bu arada da karaya çıkacağız zaten, mecburen karaya çıkacağız. Çıkmışken de bir şeyler pişirip yiyelim dedik.
Acıktı.
<laughs> Acıktık diyor <laughs> Muhammed. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Römork dediğim bot da çok verimli oldu. Görüyorsunuz. Arkamızdan masum masum geliyor. Takip ediyor bizi. <laughs> Çok keyifli. Gerçekten ben bu kadar keyifli olacağını zannetmiyorum. Ne diyorsun Muhammed? Şöyle yapayım.
Vallahi ilk sefer kano sürüyorum. Yani ne diyeyim? Normal kullanışımda böyle güzel olmazdı bence.
Deminden beri şöyle bir şey. Telif hakkı olmasın diye açmadım.
Sen yaşıyorsun.
Yani müzikli yayın yap çekmedim daha doğrusu.
Şu, şu.
Daha önceden çünkü Sıla videosu yapmıştım geçen sene. Müzikler falan vardı. Ben o kadar tecrübeli değil, yani bilmiyordum. Hala tecrübeli değilim de ben bu işi zaten hobi olarak yapıyorum. Bayağı bir şey geldi. Bildirimler geldi vesaire vesaire. Şimdi mümkün olduğunca kullanmamaya bakıyorum. Oo, akıntıya bak, felaket akıntı var ha.
Ben, ben de ona bakıyorum.
Gölde akıntı inanılacak gibi değil. Neyse. Deminden beri coştuk biz burada ya. Vallahi coştuk. Oo, oh. Çok keyifli. Neyse arkadaşlar, şimdi karaya çıkalım. Kanomuzu stabil hale getirelim. Örtelim, biçelim. Ondan sonra bir de yemeğimizi pişirelim.
Aynen.
Yemeğimizi zaten kanoda yiyeceğiz de. Ama tedarikli olmakta fayda var. Hava bir bastırırsa vallahi sıçana döneriz değil mi?
Bastıracak gibi yani.
<laughs>
Biz boğuluruz gideriz burada.
Ama manzaraya bakar mısınız? Hemen göstereyim size. Hemen karşımızda bir yat marina. Ondan sonra öbür tarafta bir yat marina. İşte Starnberg Gölü çok meşhur bir yer aslında. Çıktık işte böyle. Ondan sonra şöyle çevireyim yavaştan. Hemen şurada bir ada daha var. Adam da şey, ada dediğim yani şey değil. Ufak botu demiyorum. Onun <laughs> arkasındaki yeri diyorum.
Yani.
Güller Adası diye bir ada. Hemen biz de şimdi arkadaşlar şöyle şurada ormanlık bir yer var görüyorsunuz. Şu araya gireceğiz. Orada işte dediğim gibi kanoyu güvence altına alıp, yani yağmurluğunu takıp, benim icat ettiğim, benim yaptığım yağmurluğu takıp <laughs> ondan sonra da yemeğimizi pişirip sonra kanonun içine gireceğiz. Sonra yolumuza devam.
Evet arkadaşlar, güzel bir yere geldik. Bankamız da var, şanslıyız. Kano, kanoyu çektik. Römorkümüz de arkada.
<laughs>
<laughs> Şimdi tencerelerimizi çıkardık, tüpümüzü çıkardık, yiyeceklerimizi çıkardık. Bir yemek yapalım, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden yola devam. Bu arada havada arka taraf bak simsiyah.
Yağacak dediler ama yağmadı.
Görüyorsun değil mi?
Belki o tarafa yağıyor.
Her an her şey olabilir.
Aynen öyle.
Arka taraf simsiyah çünkü.
Olsun, biz tedarikliyiz. Kar yağsın, taş yağsın, tedarikliyiz. İlk porsiyonumuz bitti. Çok güzel görünüyor. Salatamız o da hazır galiba.
Kekik olacaktı şimdi var ya.
Biz bu kadarına şükredelim. Bak sis de geliyor yavaş yavaş arkadan. Artık bizi buraya gömecek. Evet Eser Bey, ne yapıyorsunuz?
Tavuk ve hindi göğsü var. Onları şimdi pişireceğim. Bir ziyafet yapalım değil mi?
Aynen öyle. Ben de şuradan yavaştan biraz otlanayım.
Ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra üzerimizi biraz giyinelim sıkı. Polarlarımızı giyelim. Şimdi hindiyi kestik. Tavukları da yapalım güzelce. Benim derdim hava kararmadan hemen yapıp çıkmak.
Yaparız yaparız. Olmaz. Zaten ağacın altındayız. Bir şey olmaz ya. Kaç damla yağar kafamıza.
Yağmur her an bastırabilir.
Olsun. Şekerden misin sen?
Yo, ben şekerden değilim. Şeker değilim ben de.
Tuzdan mısın?
Tuz da değilim. Ama durduk yere de üşümek istemiyorum.
Bir şey olmaz. Erkek adama bir şey olmaz.
Bunun erkeklikle bir <laughs> alakası yok ki. Evet arkadaşlar, hafiften yağmur başladı. Görüyorsunuz. Neyse, yemeğimiz pişti bu arada.
Aynen.
Pişirdim. Biramı da açtım. İlk biram. Yağmur. Allah'tan çok güzel bir yer bulduk. Ağaçlık böyle. Şimdi kanoları yukarı alacağız. Yemeğimizi yiyelim önce bir. Ondan sonra güzelce kapatacağım. Görüyorsunuz sis bastı manzarayı, etrafı.
Sis bayağı bastı ya. Şu taraflar zaten görünmüyor bile. Kanoyu çıkardık.
Yağmur fena bastırdı. Hemen kanoyu kapatmamız lazım. Yoksa işimiz zor.
Aynen öyle. Robin Hood. Robin Hood'a benzedin ha. Bu arada yemeğimiz de yarıda kaldı.
Tamam, şimdi bu kadar.
Bu kadar yeter. Ha, tamam.
Yağmur şimdilik böyle biraz geçsin. Bu arada yemeğimizi yiyelim.
Aynen.
Ondan sonra sıkıca bağlarız. Yolumuza devam. Evet arkadaşlar, yemek yendi. Çok sağanak bir şekilde yağmur başladı. Şu an gölün ortasındayız.
Kürekleri göster yeter herhalde.
Kürekler, işte botu şöyle sardık, sarmaladık.
Suyu. Vallahi mumya gibi olduk burada ya.
<laughs> Gerçekten mumya gibi olduk. Yani şöyle görüyorsunuz mu, görmüyor musunuz bilmiyorum. Yağmur durdu ama bayağı yordu bizi. Bütün eşyalar ıslandı. Bakalım artık gidebildiğimiz kadar yola devam edeceğiz.
Heyecanı seven arkadaşlar için macera güzel de.
Maceraya devam. Evet arkadaşlar, yağmur gene başladı. Gene gölün ortasındayız. Şu an Muhammed küreklerde. Yani bilmiyorum görünüyor mu, ne kadar görünüyor.
Yarım.
Gerçekten gene yolumuza devam edelim. Bayağı maceralı, keyifli, güzel geçiyor ama.
Aynen.
A few moments later.
Sonunda geldik arkadaşlar.
Vallahi geldik. Az.
Çıktığımız yere felaket yağmur başladı.
Lan ne?
Dönüşümüzü yapamadık. Yapacak da bir şey, yani turumuzu tamamlayamadık.
Bir de azak.
Şimdi geldik öyle. Neyse arkadaşlar, çok şükür geldik. Şu an kapatıyorum. Daha sonra çekeceğim. Evet arkadaşlar, yağmur felaket. İyiye yanaştık, gördünüz zaten. Şimdi eşyaları Görüyorsunuz arabayla yedek botu hiç bozmadık bile. Direkt onunla arabanın içine atacağız. Yağmur bayağı bir hızlandı. Gerçekten biz ne yaptık böyle ya? Evet arkadaşlar, şimdi iyi ki minibüse gelmişiz. Minibüsün içindeyim, üstümü değiştirdim. Yeniden başka elbiseler giydim. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Hemen yatağımı kurdum. Ondan sonra geri kalan bütün eşyalar burada. Bu şekilde. Muhammed ön tarafta yatacağını söyledi. Yatmayacağım dedi. Gerçekten sıkıntılı bir gün geçirdik. Böyle olacağını hiç tahmin etmemiştik. Yani yağmurun bile bu kadar şiddetli olacağını bilmiyorduk yani. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın önüne geldim. Allah'tan şey var, park ısıtıcısı var arabada. Onu açmıştık eşyaları taşırken. Arabanın içini bayağı bir kırdı, ısı-, ısıtmış daha doğrusu. Şimdi bakın Muhammed de şortla böyle oturuyor. O Red Bull'unu içiyor.
Vallahi
Ben de biramı açacağım şimdi bir tane. Muhammed, nasıl geçti bugün günümüz?
çok güzel ya. Bu kadar güzel günü hayatımda geçirmedim ya. Ne güzeli canım çıktı orada. iki saat kürek küredik.
Kürek küremedik, kürek çektik.
Neyse işte sonu gelmeyen bir kürek.
Kürek küremek de yani küremek biz e, kışın e, kar kürediğimiz için sürekli küremek anlamında onu söylemek istiyor ama tabii öyle değil.
<laughs> Küreği kürüyoruz. Bir de az daha devam gidiyorduk.
Arkadaşlar aşağı yukarı bir iki kilometre kadar şey gittik.
Burayı da kaç? Bakar.
Akıntıyla beraber gittik. Hava da güzeldi böyle, hani zaten gördünüz şeyde başlangıçlarda. Buğulu, hani sis yok da hani alacalı bulacalı böyle hava. Yağdı yağacak, yağdı yağacak. Ona göre hazırlık da yapmıştım ama hiçbir şey, hiçbir şey planlandığı gibi olmadı. Ne demişler? Akıl plan yaparmış, kader ise gülermiş. Bizimki de o hesap oldu. Bayağı bir sıkıntılı geçti. Özellikle dönüş çok sıkıntılı geçti. Gece karanlık olduğundan dolayı yolumuzu da pek bulamadık. O da bir etken oldu. Ama ne var ki güzel geçti.
Göl kenarına çeke çeke hep kürekli yedik göl kenarına. Bak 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 belki buluruz yerimizi. Bir de hep orman kenarından girdik oraya bir de. Yani orman içinden geldi bul orayı.
Çok zordu. Şu an saat bir buçuk.
Bir buçuk ne öyle bir şey.
Altı buçuk yedi arası biz tura çıktık. Botumuz hazırladı. İşimizin gereği yani o da çalışıyordu. Ben de çalışmıştım. Geldim zaten onu bekledim. Yani Muhammed'i bekledim. Öyle olunca akabinde gelmemiz altı, altı falan oldu. İşte hazırlanması, etmesi şöyleydi böyleydi derken güle oynaya alışverişte yedi gibi yola çıktık. Giderken bir saatte gittik, gelirken üç saat. Ama ne var? Maceraya devam. Bundan sonrası değil mi?
Aynen öyle. Bu da ilk baş, bu başlangıç.
Daha başka planlarımız da var Muhammed'le. Güzel, keyifli maceralar gelecek. Evet arkadaşlar, umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Ben çok keyif almıştım bu videoyu çekerken. Çok ıslandık gerçi, görüyor, görmüş olduğunuz gibi. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Bu arada diğer sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua!
Hava bulutlanmaya başladı. Hafiften de yağmur atıyor. Evet arkadaşlar, yemek yendi. Çok sağanak bir şekilde yağmur başladı. Şu an gölün ortasındayız.
Kürekleri göster yeter herhalde.
Kürekler, işte botu şöyle sardık, sarmaladık.
Suyu.